Diyaframdaki açıklığın genişlemesi sonucu normalde karın boşluğunda bulunması gereken midenin göğüs boşluğuna doğru kayması durumuna hiatal herni diyoruz biz. Hiatal herninin 3 tipi vardır. Bunları şöyle anlatabiliriz. Midenin bir kısmının göğüs boşluğuna kayması durumu veya midenin fundusunun kardiya ile birlikte göğüs boşluğuna kayması durumu veya karışık tip herniler olarak değerlendirebiliriz. Genellikle hastalar yutmada güçlük, yutarken göğüs kafesinde takılma hissi, peşi sıra su içme isteğiyle bize başvururlar. Aynı zamanda midede ekşime, yanma, mide asitinin ağza gelmesi, ağızda acı su hissetme gibi bulguları, şişkinlik, ağızdan gaz çıkarma, geğirme, sindirim sorunları ve ilerleyen zamanlarda öksürükler, farenjit, akciğer iltihaplarına sebep olan birçok belirtileri vermektedir. Genellikle tanısal yöntemler içerisinde endoskopi ve iyi toplanmış bir anamnezle hiatal herni ve gastroözofajiyal reflü tanısını biz koymaktayız. Ve aynı zamanda bazı radyolojik tetkiklerle biz bunu ortaya koyabiliyoruz. Hastalara tanı koyulduktan sonra genellikle diyet öneririz, ilaç tedavisi ve cerrahi tedaviler. Hastanın tarafımızca değerlendirilip ve hastaya özgü tedavi planı yapılması için biz planlamamızı yaparız.